Bu hayvanımız otuz beş gün önce kaç kiloymuş abi? Hemen onu bir alalım senden.
Abi beş yüz yetmiş dört kiloymuş bu.
beş yüz yetmiş dört. Şu anki kilosu altı yüz kırk sekiz kilo. altı yüz kırk sekiz eksi beş yüz yetmiş dört dediğimizde yetmiş dört kilo almış abi. Bölü otuz beş dediğimizde iki nokta yüz on dört gram çalışmış günlük.
Maşallah abi.
Yani iki kilonun üzerinde çalışmış bu da. Çarpı otuz dediğimizde aylık olarak da altmış üç kilo dört yüz yirmi sekiz gram almış.
Aylık. Maşallah abi.
Bu hayvanların yediği nedir abi? Bu hayvanlara ne veriyorsun şu an itibariyle?
Şey, sekiz kilo arpa veriyoruz abi.
sekiz kilo arpa. Arpa fileke veriyorsun.
Sadece sekiz. Arpa fileke veriyoruz.
Rota yemi günlük.
Bir, bir buçuk kilo da rota yem veriyoruz abi.
bir buçuk kilo rota yem veriyorsun. iki sap saman veriyorsun.
İki buçuk kilo da sap saman ot veriyoruz.
Köylerden toplardan la Türkiye'de dört bir yana Akbaş, simental, angus, limuzin, şarole var. Burada rota yem var, burada kalite var. Türkiye'nin.